Seveyim evladım. Dur evladım. Dur tesbihim ben de koyayım. Dur tesbihimi koyayım evladım.
Murat omuz at omuz.
Yakın dövüş sporu.
Evladım dur tesbihimi koyayım.
Murat sıcak temas Murat.
<laughs> Yakına gelin yakına.
Dur yakın. Dur ya vurmuyorum sağ ol. Evladım. Kalem.
Eyvah kalemin düşüyordu Murat.
Kalemi düştü ya bayıldım.
Eyvah Murat'ım.
Murat kalemin Murat kalemini kırdı.
Gel ha buraya yanıma gel. Seveceğim. Kalemini kırarım.
Racona haklı. <laughs> Murat omuz at omuz.
Kafa hareketlerini unutma. <laughs>
Kendine gel. Evladım.
Şimdi boks zamanı Murat. Şimdi boks zamanı Murat. <laughs>
Kalk kalk kalk.
Eyvah işte bana nasıl vurur?
Oraya koydum oraya.